Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizin de kapınız benim kapım gibi gıcırdıyorsa işte bu videoda sizlere çok basit bir çözüm öneriyorum. Arkadaşlar, bu sesleri kesmek için çok da çaba harcamanıza gerek yok. Tek yapmanız gereken şey kapıyı yerinden çıkartıp menteşe kısmına en sağlıklı ve en uzun soluklu sesi kesebilecek bir ürün olan bildiğiniz gres yağıdır arkadaşlar. Kapıyı tam olarak açmanız, yani kasasından köşeleri kurtarmanızla başlıyor ve hafif yukarıya doğru kaldırmakla kapı yerinden çıkacaktır. Bu şekilde gres yağımızı sürdükten sonra kapımızı yuvasına takıp 3-5 ileri geri hareket yaptırarak da bunun çok güzel bir şekilde etrafında yayılmasını sağlayarak sesi keselim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, menteşelerimize gres yağımızı sürdükten sonra kapıyı tekrar yerine monte edeceğim. Alt kısmına destek vermek için ayak parmaklarınızla, üst kısmı yönetebilmek için de kollarınızdan destek alacaksınız arkadaşlar. Bakın. Aynı anda ve kapı yuvasına geçti. Ve kapıyı da monte ettik arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bakın sesi tamamen kesti arkadaşlar. Gres yağı. En uzun soluklu ve en sağlıklısı gres yağı arkadaşlar. Kalın bir yağ olması sebebiyle ve uzun ömürlü, sıcağa ve soğuğa, diğer yağlara oranla çok daha fazla dayanıklı olması sebebiyle bu gres yağı koyduğunuzda çok uzun yıllar bu kapınız bir daha gıcırdamayacak demektir. Bakın biraz önceki ses ve şimdi gres yağı koyduğumuz gibi. Bakın sıfır ses. Ve bu şekilde 3-5 defa aç kapa yaparak da o gresin milin üzerinde tamamen mili kaplamasını sağlayarak işleminizi sonlandırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kısa ve net bir bilgi. Teşekkür ediyorum. Videomu izlediğiniz için ve beğendiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar.